Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi bu arkadaş bana Twitter'dan ulaştı. Kardeşimiz Avrupa sunucusunda Master seviyesinde oynuyor. Şöyle, neden bu arkadaşın videosunu çekiyorum? Arkadaşlar, dünyada Lee Sin birincisi kendisi. Dünyada Lee Sin birincisi. Hani en iyi Zed'i çektikten sonra kendisi de Lee Sin birincisi olduğu için yazmış. Eğer böyle tanıdığınız kişiler varsa herhangi bir şampiyonun birincisi falan yazabilirsiniz. Ben de size yardımcı olmaya çalışırım. Yalnız fark ettiyseniz W falan açmadı. Hani şu an böyle ormanı daha hızlı dönmeye çalışıyor. Acaba karşı ormana falan mı gidecek? Baskın falan mı yapacak böyle erkenden? Ona merak ediyorum açıkçası. Bakalım şimdi ne yapacak? Q attı. Diğer ufaklığı. Bu biraz garipti. Neyse. Kuşları alıyor. Bu arada Lee Sin'le W açmasanız da böyle çok canınız gitmiyor. Lee Sin cidden hani zaten şu an mesela W açtı. Giden canını zaten toparlıyor. Lee Sin gerçekten o konuda güzel bir şampiyon. Şunu fark etmişsinizdir. Bir kamp dönerken tam o kamp ölecekken diğer kampa Q atıyor gördüğünüz gibi. Bu mesela ince bir detaydır. Hani basit bir detay ama aklınızda bulunsun yani. O yüzden söylüyorum. Dördüncü seviye oldu. Bu arada hızlı, hani tüm kampları fena fena olmayan bir sürede döndü. Hemen bakın. Normalde Yampiri yengeci alır ama baktı üst koridorda bir mevzu var. Hop, hemen gidip skoru aldı. Beraber ittirebilirler şu an. Fiora'nın ışınlanı falan varsa. Fiora'nın ışınlanı mı yok? Fiora ışından atmış. Işınlanı yokmuş. Burayı ittirecekler. Gayet güzel. Buradan da bir Yampiri'ye dönüş olacak. Yo, oraya da giderken tam orta koridora gidiyor. Bak, Lee Sin'le bunlar önemli şeyler işte. Hop, flash'e. Bak bu da önemli. Şimdi Q atsa kaçırsa rakip ölmeyebilir ama kendi sıçrasından şey yapıyor. Garantiye almak diyelim biz buna. Oo, yalnız Nautilus'un geldiğini görmesi gerekiyordu. Tamam, kaçtı, güzel. Oo, yalnız Braum bu tarz fightlarda çok güçlü. Braum bu tarz fightlarda çok güçlü. Oy. Yalnız şu an attığı baskınlarla oyunu hani bir tık seyrini değiştirdi. Ama dipnot, baskını nasıl attı? Pozisyon varken attı. Şimdi bu maçlık bu pozisyon var. Ama bir sonraki maçta siz baskın attığınızda o pozisyon yoksa oradan bir şey çıkartamazsınız. Sonra oturur ağlarsınız. Nasıl smite atsana ha? Sonra oturur ağlarsınız. O yüzden ve dipnot, tüm orman kamplarını dönüp baskın attı. Yani orman kampları yokken hemen bir uğrayayım orada, aa şu varmış bu varmış deyip baskın attı. Bu önemli bir detaydır. Bunu unutmayın. Yani orman kampları varken baskın atarsınız. Oldu ki öldünüz vesaire oldu. Çok fazla şey kaybedersiniz. Bunu da söyleyeyim. Ona dikkat edin. Ben şeyi merak ediyorum şimdi. İnsek minsek yapacak mı maçta? Hani Lee Sin'le dünya birincisi olmanın hani verdiği o yükümlülükleri yapabilecek mi? Yani tabii ki de yapıyordur zaten de. Hani bu maçta görecek miyiz?
Bakın kuşları hemen bıraktı. Orta koridora gidiyor. Bak bu mesela tam hoşuma giden ormancı hareketlerinden bir tanesi. Gitti ona ulti attı. Mesela normalde ona ulti atmayabilirsiniz Nautilus'a. Ama adam skor almak pahasına ne yaptı? Bak garanti sıçra attı. Kesti Yone'yi, doğru mu? Sonra geldi mesela bir canı olan bir Nautilus'a sıçra attı. Ay ulti atıp öldürdü. Doğru mu? Bunlar önemli şeylerdir. Garanti oynamaktır. Acımamaktır yani. Adam kendi kaynağına acımıyor rakibi şey yaparken. Mesela kuşlarını bıraktı. Fedakar bir kardeşimiz. Lee Sin oyuncularında görmeyiz bunu genelde. Daha doğrusu Türkiye sunucusundaki oyuncularda görmeyiz. Adam kuşlarını yarıda bırakıp orta koridordaki takım savaşına yardım etti. Bu da güzel bir örnek açıkçası. Hemen alt koridora bir baskın gidiyor. Alt koridorda mevzu çıkmış ama oradan bir şey çıkmıyor. Bence bu alt koridora gelmesi bir tık yanlıştı. Şimdi bu ejder çok mantıklı değil. Bakayım Gwen nerede? Heh, Gwen üst koridorda. Şu an canı az olduğu için belki okey. Eğer Gwen'in canı az, benim ormanıma giremez diye düşünüp bu ejderi yapıyorsa bir nebze okeyim. Ama şu an bu Gwen gözükmese, bakın Gromp, Yampiri Yengeç, kurtlar hepsi var. Ve Sylas nerede? Bakın push yemiş, gördünüz mü? Yani Yone bu tarafa doğru hareketlenip rakip ormana yardım edebilir. O yüzden de ve Karma da ölü mesela. Oraya da şey yapamıyor. O yüzden Gwen şu an ormanını çalsa bayağı bir geri düşme potansiyeli var. Ama Gwen burada karşı ormana gitmiyor. Bu da hani aklınızda bulunsun. Lee Sin'ken veya herhangi bir ormancı iken bu tarz şeyler önemli. Siz de rakibin ormanına gidebilirsiniz eğer ejderi aldığını düşünüyorsanız böyle durumlarda. Hemen üstüne dönüyor. Golemden ta yukarı çıkmak yerine üstüne dönüp çıkmak çok daha mantıklı. Evet, ne yapıyor? Gwen şu an ormanı alıyor. Bakın bunu daha erken yaptığını düşünün Gwen'in. Tüm ormanı alacaktı. Anladınız mı? Şimdi mesela geç girdiği için Gwen yakalandı. Yakalandığı için de öldü. Bu şu an kusura bakma Lee Sin kardeş ama senin iyi oyunun değil, Gwen'in kötü oyunu. Bunu da dipnot olarak belirtebilirim. Oradan da bir Fiora skoru geldi. Gayet güzel. Bak ne kadar önemli, gördünüz mü? Dediğim olay mesela ne kadar önem taşıyor. Erken gideceksin abicim oraya. Bu arada Gromp'u alırken, alameti alırken göstermedi şu şeye, görüşe. Gayet güzel. Gwen burayı bence kötü oynadı. Ama Lee Sin'de şu ana kadar sevdiğim şey, adam şeyin farkında. Önce ormana dönüp sonra yapacağını yapıyor adam. Bak bu bence ormancıların çoğunun en çok dikkat etmesi gereken şey. Yalnız orada bir savaş var. Oğlum Gwen kesiyor lan. Oy güzel. Oğlum ne kadar saçma bir hero Gwen ya. Tamam burası güzel. Golemini de çaldı rakibin. Fiora'yı bekliyor mu? Beklemedi. Üstüne döndü. Goredrinker aldı ve bence kesinlikle yanlış eşya. %100. Yakıncı, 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 yakıncı. 4 tane yakıncı var karşıda. Kesinlikle şey alması lazımdı bence. Can çalma olan eşya hangisiydi? Adını unuttum şimdi. Kan içen mi? Heh, kan içen galiba.
Yani yakıncılara karşı o eşya daha iyi. Yalnız. Gayet güzel oyun. Oradan Nautilus onu sıkıştıracak. Ona da kafa tutuyor. Braum var yanında çünkü. Totem geldi. Q'su gelecektir. Onu öldürecektir. Bak burası güzel işte. Bu gameplay. Bu oyunu sevdim. Bakın hop. Zaten öldü rakip diye şey yapmıyor. Çok da agresif oynamıyor. Uy, Tristana da öldü. Ay ölmedi. Ultisi varmış. Lee Sin ne yapıyor burada? Hii, tutmadı. Kaç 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 kaç. Ormana ormana ormana. Mesela Kaniçen falan olsa oradaki savaşta falan daha güçlü olacağını düşünüyorum ben. Yalnız bir kampta fullledi canını. Şu alameti bir açalım mı artık reis? Sana zahmet. Oo bak. Bu mesela güzel bir şey. Hani rakibin alt, hani koridor baskınları genelde yüksek seviyelerde daha çok revaçta olan baskınlar. Neden? Çünkü yan, hani koridordan falan böyle nehirden falan gelince baskın yemiyorlar genelde ama koridordan gelince onu tahmin etmesi genelde daha zor olduğu için bu tarz seviyelerde koridor baskınları genelde daha iyi. Oy. <gasps> O Q da kaçmasın ama. O Q da kaçmasın reis. Sen Lee Sin birincisi değil misin? Şimdi izleyenler diyecek ki ya bu Lee Sin'i ben de oynarım. Yok öyle olmuyor arkadaşlar. İzlenildiği kadar kolay değil. Öyle olsa zaten ben e-sporcu olurdum, anladın mı? Ben koç olduysam bu hayatta demek ki izlendiği kadar kolay değil bu iş. Hemen kırmızıyı alıyor. Bu arada şu an 7-0-2, yani bak hemen alt koridorda. Aslında her yerde biliyor musunuz? Mesela bunu yapmak zor bir şey arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Bir sıçra geldi orada. Oy, 1000 altın gitti. Bak her yere yardım etmeye çalışıyor. Bu bir iyi yanı var, kötü yanı da var. Mesela şu an alt koridora yardım etmeye gittiğinde ne orta koridoru vardı ne nişancısı vardı. Braum'la beraber 3 kişiye kafa tuttular. Gerek yok. Ormanını dönüp Sylas'la beraber oynayıp çok daha iyi şeyler yapabilirdi diye düşünüyorum. Gwen de güçlü karakter bu arada. Gwen de farmını yapmış yani ha. Öyle hani adam bir tık birkaç yerde kötü oynadı falan ama adam farmını yapmış yani, haberiniz olsun o konuda. Orta koridora bir insek gelecek mi? Şeyi iyi kullanıyor ama ha. Uy bak bu güzel işte. Şu Lee Sin'lerin, bak bu arkadaş dünya birincisi olmasına rağmen bu mantıktan çıkmış. Mantık ne? İşte adama tekme atacaksam kesin arkasından tekme atarım. Arkadaşlar tekme attığınız adam havaya uçuyor ve bir CC yani stun yemiş gibi oluyor. Bu da ne demek? Yani takımınıza bir avantaj. Mesela az önceki Tristana'yı öldürüşü, Lee Sin tekmeyi attı, Ezreal Q attı, adam öldü mesela. Hani O tekmeyi illa böyle gidip rakibin arkasına, takımınızın içine atmanıza gerek yok. Hani dünyanın en iyi böyle hani insekini attığınız zaman en iyi Lee Sin olmuyorsunuz. Lee Sin'le bu şekilde her yerde olmanız lazım. Anladın mı? Erken oyunda bir oradasın bir orada, bir oradasın bir burada. Bunlar önemli. Hani asıl önemli olan şey Lee Sin'de bence bu. Doğru zamanda doğru yerde olmak, olabildiğince fazla yere yardım yapmak, yardım etmek. Bak mesela adam golemi bıraktı. Orta koridorda savaş var. Ona koşuyor adam bak. Görüyor musunuz? He, şu an ihtiyaç oldum buraya. Asist bile alamadı. Ama ihtiyaç olabilirdi. Onu unutuyorsunuz. Anladın mı? Adam gidiyor ne olur ne olmaz. Sonuçta Lee Sin'de 1v9 atmak zor. Takımınızla oynamanız sizin için daha iyi. Ben güzel bir insek görmek istiyorum ya bu maç. Karşı ormanı almaya gidiyor. Totemi kırdı. Güzel. Üst koridoru ittirmesi lazım şu an bak. Mesela bak. Şu an üst koridoru ittirmeye gidebilir. Ama yine takımıyla beraber bir şeyler yapmaya bakıyor. Şu an üst koridoru ittirse çok fazla farm kaybettirirdi rakibe. Evet, Ejder çıkıyor. Dakika 18.30. Ejder'i de alacak. Gayet güzel şu ana kadar. Hani Lee Sin'i inanılmaz değil. Hani böyle Lee Sin mekanikleri değil. Orman mantığını çözüp bunu Lee Sin'e uyarlamış diyebilirim. O yüzden böyle en iyi Lee Sin olarak adlandırılıyor diyebiliriz. Çünkü Lee Sin oyuncuları genelde bu şekilde oynamıyor. Aman ona tekme atayım. Aman işte oradan onu yapayım falan. Gitme ona, gitme ona. Oy. Aha. Bak adama der demez adam gerçek Lee Sin oyuncusu olduğunu belli etti. Görüyor musunuz? Gerçek Lee Sin oyuncusu bunu yapar. Tamam, tam Lee Sin oyuncusuymuş bu arkadaş. Şimdi daha çok anladık. Bir insek istiyorum ya. Böyle hani onu da görmek bizim de hani isteğimiz şimdi. Anladınız mı hani? Onu da görsek fena olmaz. Oraya sal, oraya sal, güzel. Ama dediğim gibi eğer seviye yani lig kasmak istiyorsanız Lee Sin'i bu şekilde oynayacaksınız. Ha ben Lee Sin'le şov yapacağım, ben şov adamıyım diyorsanız at oradan tekmeyi, vur buradan tekmeyi. O başka bir mevzu. Ama diyorsanız ki ben seviye kasacağım, en iyi Lee Sin skoruna sahip olacağım. Bu şekilde oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Burada bir mevzu çıkacak gibi. Hop. Güzel bir tekme gelir mi? Ultisi yok ki. Orada birini teklemeye kullandı yine. Bak bir de şu da çok önemli bir şey bu arada Lee Sin'de. Şimdi bak. Geliyor mesela, tamam mı? Hop. Buna tekme attı. Bu biraz abartı. Ama bak şimdi. Skill'leri yok, tamam mı şu an? Sıçratıp kaçtı. Çünkü büyüleri yok. Bak kaçtı. Duruyor burada. Şu an gidip vurabilir ama vurmuyor. Geliyor. Şu atıp sonradan giriyor. Büyülerini bekliyor adam.
Anladın mı? Lee Sin dediğiniz karakter o büyülerle hasar vuran, canını dolduran falan bir karakter olduğu için ona göre yavaş oynuyor. Bence bu oyunu kesinlikle tek başına neredeyse taşıdı diyebilirim. Takımındakiler iyi gözükebilir ama adam her yerdeydi. Bence Lee Sin'i bu şekilde oynamanız gerekiyor. Aman ona tekme, buna tekme değil. Bu şekilde oynayın. Kesinlikle yararını göreceksiniz. Benden size bir Lee Sin tavsiyesi, bir abi tavsiyesi. Yani şimdi ne alaka abi sen Lee Sin'i nereden biliyorsun diyerseniz hani İpman. İpmal derler bana. Haberiniz olsun, bunu da size son video boşu olarak bırakayım. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere, bay bay.